Yüksek teknolojiye sahip Türk donanmasının amiral gemisi TCG Anadolu'su Türk mühendislerinin yaptığı gemiyle beraber gençlerimiz İstanbul'dan Samsun'a gittiler. Yani içimizdeki o ateş hala devam ediyor. Gençlerimizle beraber o kıvılcım devam ediyor. Yine sabah 19 Mayıs sabahı Anıtkabir'e çıktık. Oradan Samsun'a gittik. Samsun'da gemiyi karşıladık. Samsun'da milli mücadele şehri Samsun, ilk ateşin yakıldığı şehirde Samsun. Halkımızla beraber, gençlerimizle beraber, Sayın Milli Savunma Bakanımızla beraber güzel bir karşılama töreni gerçekleştirildi. Gerçekten coşkulu bir şekilde Samsun halkı oradaydı.
Milletimiz 19 Mayıs 1919'da başlayan mücadelesiyle tüm dünyaya önemli bir mesaj vermiştir. Bu mesaj inanç, azim ve kararlılık olduğu müddetçe bir milletin önünde hiçbir engelin bulunamayacağıdır.
Teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Samsun'dan başlayan yol, ardından Amasya Tamimi, Amasya, Erzurum ve Sivas kongreleriyle tamamlanan o Cumhuriyete giden yolun döşendiği Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin iradesi fevkalade güçlü, fevkalade sağlam bir iradeydi. O mücadelenin içerisinde bize birkaç temel husus miras bırakılmıştır. Bunlardan bir tanesi manda ve himaye asla kabul edilemez. O günün şartları içerisinde böylesine dağılmış bir milletin ancak başka bir takım milletlerden destek alarak bazı himayelere o günkü tabiriyle bazı mandaları kabul ederek ayakta durabileceğine inananlar vardı. Ancak Mustafa Kemal ve arkadaşları manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini, bizim milletimizin asli ruh halinin bağımsızlık ve kendi kendine güven olduğunu, kendi ayakları üzerine durmaktan ibaret olduğunu anlayarak yola başladılar. Ve bu çerçevede her türlü manda ve himayeyi reddeden, milli irademizi ortaya koyan bir anlayışla Anadolu'nun kurtuluş mücadelesi örgütlendi. Aslında dönemler değişiyor ama insanların maalesef davranışları değişmiyor. Bugün de Türkiye'de çok az sayıda da olsa bazı kesimlerin hala manda ve himayeden medet umduklarını üzülerek görüyoruz. Başkası ne der? Başkasının gücüyle Türkiye nasıl ayakta kalır? Biz bize yeteriz. Bu kurtuluş mücadelesinin bize ikinci olarak verdiği ders, öğrettiği husus, misak-ı milli sınırları içerisinde vatan topraklarımızın her tarafının bizim aslında vatanımızın bir parçası olduğudur.
Bugün Osmanlı Cihan Devleti dağılmış olsa da o bakiyenin üzerinde devam eden çok sayıda dostluklarımızın, gönül köprülerimizin varlığını biliyoruz. Ülkelerin adları farklı olsa da bu farklı ülkelerde bizimle aynı hissiyata sahip, bizimle aynı geçmişe sahip ve aynı gelecek ülküsüne sahip olan halkların olduğunu biliyoruz. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye Allah'a çok şükür uzun bir süredir emperyalist projenin uygulanması sonucu maalesef terörle yıllarını kaybetmiş olan bir ülke olarak artık terörü bütünüyle geride bırakmak, terörsüz bir Türkiye'yi inşa etmek mecburiyetindedir. 40 bini aşkın evladımız şehit olmuş, binlerce insan heba edilmiştir. Değerli kardeşlerim, şimdi tam da bu noktada Türkiye'nin terörsüz Türkiye hedefiyle, Türk'üyle, Kürdüyle, farklı etnik unsurlarıyla, farklı mezhebi ve meşrebi anlayışlarıyla hep beraber, hepimiz Türkiye olarak yolumuza devam edeceğiz. Bir olacağız, bir beraber olacağız. Hep birlikte güçlü büyük Türkiye'yi inşa edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli alkışlarınızı rica ediyoruz. Şimdi siz değerli gençlerimizi Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızla hatıra